Dostlarım hemşire ekranlarına Edin Dzeko ile Fenerbahçe kariyerinin yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar hatırlarsanız ikinci videosunda serinin Avrupa maçını oynamıştık ve gruplardaki ilk maçımızı yenmeyi başarmıştık. Ligde de iyi bir performans sergiliyoruz şu anda. Ligde de hatırlarsanız arkadaşlar dördüncü sıradayız şu anda. Maç eksiğiyle diyelim. Çünkü sekiz maç oynayan bir Beşiktaş var. Biz altı maç oynadık. Bir hafta bay geçmiş olduk. Ve e, şu anda ilk sıraya bakıyoruz. İlk sırada bakalım Trabzonspor var. yedi maçta on sekiz puan. Biz de altı maçta on beş puan. Yani bu maçı alırsak e, Trabzon'la puanları eşitleyeceğiz ve avaraj farkıyla bile öne geçme şansımız var arkadaşlar. O yüzden yavaştan e, önümüzdeki Antalya maçına doğru geçelim. Antalya maçında bizi nasıl bir e, performans bekliyor görelim arkadaşlar. Solda Rossi, sağda İrfan Can, e, orta sahada İsmail Crespo, ileri hatta Batshuayi ile oynayacağız. Dzeko olarak oyna diyoruz ve kariyerin bu bölümdeki ilk maçımıza geçiyoruz. Evet, Dzeko maç öncesi Süper Lig'de gol kralı ısınıyor. Şu anda kendisi gol kralı ama çok yakın oyuncular da var. Galatasaray'dan da e, biliyorsunuz e, yine yakın olan oyuncu var. Dostlar biz bizim yedi golümüz vardı galiba. Galatasaray'dan altı golü olan e, oyuncu var arkadaşlar. O yüzden farkı açmaya e, çalışacağız. Devam edeceğiz inşallah arkadaşlar. Bakalım. Süper Lig'de bir gündüz maçı, Antalya maçı. Antalya tehlikeli geliyor. Ceza sahası içinde Hacı Wright'a. Biliyorsunuz arkadaşlar Hacı Wright da bu sene sonunda büyükler tarafından istenen oyunculardan bir tanesi. Gerçekten Antalya'da güzel performanslar sergiledi. Antalya'da fena bir takım değil. Hani bu maç bizim için zor bir maç arkadaşlar. Fakat liderlik hattı için önemli bir maç. Tehlikeli geliyor Antalya. Ceza sahasında Şoya çekti. Vurmak istedi Ferdi. Çok güzel bir müdahale. Bir korner daha kullanacak Antalya Spor. Köşe vuruşunu kullandı şimdi. Şoya sürekli böyle güzel hareketlerle geliyor Antalyalı oyuncular. Kaleye bir şut. Defansımız önledi. Haydi abi. Buradan bir çıkarsak kontrayla. Gerçi Antalya'nın e, defansı da biraz daha e, geride duruyor şu anda ama en azından bir kontratak şansı, kontratak şanstır derken Hacı Wright Altay'ın üstüne çok tehlikeli bir noktada topu bıraktı. Altay oyunu açtı. Edin Dzeko indirdi kafayla. Rossi oyna sol kanada. Ver abi Dzeko'ya. Dzeko Batshuayi'ye güzel pas. Tekrardan Dzeko'ya. Dzeko sol kanada. Araya istedi Dzeko ama yani pası atana kadar en azından bir havadan gelseydi çok daha güzel olurdu.
Şoya, Şoya Hacı Wright e, performansı izliyoruz maçın başından beri. Şoya çekti topu. Tüm defans çalmadı. Pasını verdi. Aradan Altay muhteşem kurtardı. Gerçekten Antalya baya baya iyi bir performans sergiliyor arkadaşlar. İlk yarının da son anlarına geliyoruz artık. Ee, yani bizim de şu ana kadar çok etkili bir performansımız olamadı ne yazık ki. Takım olarak şu anda daha ağırlıklı olarak Antalya'yı savunmaya çalışıyoruz. Abi abi keselim ya. Şoya çok güzel verdi. Hacı Wright artık Antalya affetmedi arkadaşlar. Gerçekten affetmedi. Yani ligde takır takır <laughs> devam ederken Antalya maçın başından beri o kadar istekli ki, gerçekten o kadar istekli ki arkadaşlar oynamaya takım. Ee, adamlar şov yaptılar diyebiliriz yani. Şimdi biz pasımızı verdik. Batshuayi. Dzeko'nun koşusu var. Aradan oynadı. Edin Dzeko! Aldı verdi, yazdı golünü. Edin Dzeko. Artık gol sevinci yapalım Dzeko'yla. Şöyle taraftarlara doğru. Edin Dzeko. Süper Lig'in gol kralı. Görüyorsunuz böyle kaçtık. Batshuayi topu tuttu ve beraberlik golünü yazdık dostlar. Hemen ilk yarı bitmeden iyi oldu bu. Araya bu şekilde girmemiz. Dzeko Batshuayi'nin koşusunu gördü. Batshuayi. Gerçekten güzel oynamıştık. Top yine bizde kaldı. Dzeko vuracak. Dzeko vurdu. Elton kurtardı Antalya'da. Hocamız kenarda böyle heyecanlandı. İrfan Can orta açacak. Ortalar hiç güzel gelmiyor arkadaşlar ya. Hadi güzel bir orta. Hadi Edin Dzeko. Kale ağzında yine rövaşataya yattı. Ben vücut koymayla çıkıyorum arkadaşlar hava toplarına. Sanırım o yüzden yani sürekli oyuncu rövaşataya e, kalkmaya çalışıyor, yatmaya çalışıyor. Ama diğer türlü de topa çok yükselemiyor, iyi yükselemiyor, bilmiyorum, bakalım. Herhalde bu gidişle bir tane kornerden rövaşata golü atacağız. Hacı Wright, Hacı Wright verdi pasını Şoya'ya. Allah'ım ya Rabbim, ne Hacı Wright Şoya'ymış ya. Nasıl bir ikiliymiş bunlar arkadaşlar, ben anlamadım ya. Herifler oynuyorlar yani. Gerçekten oynuyorlar yani. Antalya'nın şu adamlarla, şu performansla yani şampiyonluğa gider yani, ben öyle söyleyeyim. Abi Fenerbahçe'ye karşı adamlar böyle oynuyorlar, düşünün. Neyse bakalım. Yine karşılık vermeye çalışacağız. Felipe Anderson Edin Dzeko'ya verdi. Dzeko arka direği gördü. Orta açmak istedi. Tabii ki bir forvet oyuncusu olduğu için en fazla bu kadar oluyor arkadaşlar. Haydi beyler, haydi beyler. Gustavo Luan Peres'e. Haydi oğlum. Çıkalım orta sahadan. Ver Crespo'ya, koşusu var. Güzel. Ferdi. Crespo Batshuayi'ye. Batshuayi de bize. Ulan Batshuayi. Ulan Batshuayi. Gördünüz değil mi nasıl öldürdü? Yani Batshuayi'yi seviyoruz ediyoruz ama ver abi aradan. Çok güzel.
Ah, geçer miyim dedim, geçemedim ya. Geçer miyim dedim, geçemedim arkadaşlar rakibi. Geçip vuracaktık, olmadı. Durum iki bir. Maçta yetmiş yedinci dakika. Haydi hocam, haydi daha dikkatli, daha ee, güzel bir oyun haydi. Batshuayi Dzeko'ya koşuyu kesmem lazımdı orada. Topu dengesiz alıyor malum koşu halinde olunca. Vallahi çok zorladık. Offside. Evet. Biz alsak offside'dı arkadaşlar. Top e, şeyden geldiği için, bizim oyuncudan geldiği için offside'di. Doya oynadı. Antalya'nın pozisyonu offside herhalde. Offside Ferdi'yi çıkardı. Değişiklik yaptı. Ultra ofansifi aldı. Artık yani maçta son beş dakika falan. Dzeko'ya doğru. Topun kamerasından dolayı gelip gelmediğini göremiyorum. O yüzden mecbur kafa topuna e, basıyoruz arkadaşlar pasa göremediğimiz için. Hadi oğlum koş sol kanattan. Çok güzel. Çok güzel Rossi. Rossi çek topu. Ver pasını. Crespo. Ver abi aradan. Veremedi. Fernando. Güzel. İndirir miyiz? Alır mıyız? Ve maç bitti arkadaşlar. Maç bitti. Hacı Wright ve e, Nakajima bilmem bir şey. Adamın adını unuttum. Shoya mıydı? Shoya'ydı galiba. Herifler resmen şov yaptı arkadaşlar. Maçın sonlarında ben de çok iyi yönetemedim o pas trafiğini. Ne yazık ki mağlubiyet aldık arkadaşlar. Ligde bir aradan sonra Dzeko ile yine gol atmış bulmuş olduk ama e, Trabzon'da üç sıfır yenmiş. Gerçekten şampiyonluk yolunda önemli bir maçtı. Olsun, yapacak bir şey yok hocam. Hoca da biraz kızdı bize. Hemen e, hocanın şeyi düştü yani. Hocanın prestiji düştü. <laughs> Neyse olsun, zaten klasik ilk on bir oyuncusu. Artık ilk on birden düşmemiz gibi bir şey de pek de söz konusu da değil arkadaşlar. Haberlere baktığımızda kulüp haberlerinde bizle ilgili bir haber. Ee, Hacı Wright'ın maçı alması konusunda bir haber görüyorum. Kayseri maçı var. Evimizde oynayacağız. Ardından bir lig maç daha var. Başakşehir'le oynayacağız arkadaşlar. Ben çok uzatmak istemiyorum. Yavaştan Kayseri maçına geçelim. Takımda hiçbir değişiklik yok. Haydi bakalım. Edin Dzeko bu maçı kazandır. Bu maçı Fener'e ver. Gerçekten maçlar zorlaşmaya başladı. Yani dediğim gibi hep söylüyorum. Anadolu takımlar arkadaşlar. Hani gerçekten iyiler. Dzeko maç öncesinde böyle ısınıyor. Son üç maçta dört gol. Edin Dzeko. Fenerbahçe'de bu maçta da ilk on birde. Yanında yine Batshuayi var. Rose, Allah cezanı vermesin. Bu nasıl pankart? Rossi'nin pankartı. Hiç olmamış. Oyun bilmiyor Rossi'yi. Oyun bilmediği için de onun pankartını asmışlar oraya. Hani şu takımda en son pankart asılacak oyuncu olabilir Rossi. Gerçekten hiç sevmiyorum arkadaşlar. Umarım bir an önce Fenerbahçe'den gider.
Oliver. Oliver aradan takım arkadaşını oynuyordu. Gustavo Henrique muazzam kesti. Abi bize de uzun bir pas denemesi geçmedi. Gerçekten golü önüne diyebiliriz Gustavo Henrique için ama Kayseri tehlikeli geldi. Hocam az daha yazıyorlardı. Vallahi az daha yazıyorlardı arkadaşlar. Ucuz yırttık diyebiliriz. Dakika on beş. Batshuayi aradan Dzeko'yu görür mü? Dzeko yerde kaldı. Hoca oyunu devam ettiriyor ama hocam arkadan müdahale var ya. Yani ben neye takıldığına düştüm arkadaşlar yani orada. Gerçekten arkadan müdahale var. Hoca görmedi. Olsun. Olsun, verdik Batshuayi'ye. Çok güzel saklıyor topu maşallah Batshuayi. Top çeviriyoruz. Abi bir yardımcı bir eleman lazım takımda. Haydi. Haydi. Koş abi, koşuya at. Çok güzel verdik. İrfan dışa oyna. Dışa oyna. Verdin. Dzeko kaleci. Ah. Arkadaşlar şimdi sol ayağı olunca Dzeko'nun şey yapmak istemedim ben de açıkçası. Orta geldi mi? Geldi. Kafa Dzeko! Vücut koymasız çıktım ve yazdık. Edin Dzeko. Yine muazzam yazıyor. Bu sefer kafa golü. Edin Dzeko. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ön direkte. Hocam ne yükselmiş be herif. Vallahi çok iyi yükselmiş. Kalecinin de uzanamayacağı şekilde köşeye muazzam bir kafa vuruşu ve kaleci çaresiz. Hoca böyle seviniyor çünkü yani ligde gerçekten önemli maçlar bunlar dostlar. Çünkü yani Trabzon falan da iyi performans sergiliyor dediğim gibi ligde. Adamlar bayağı iyi gidiyorlar. Ee, liderlik koltuğunu bırakmıyorlar şu anda. O yüzden bizim bu maçta bir gol, bir iki gol daha atmamız lazım. Yani garantilememiz gerekiyor. Dediğim gibi yani Anadolu takımları iyi oynuyor arkadaşlar. Gerçekten iyi oynuyor Anadolu takımları. Sol kanatta Rossi'ye pasımız. Rossi. Rossi sol kanattan ilerlemeye devam ediyor. İçeriye bir orta gelir mi? Rossi açtı ortasını. <laughs> Haydi Dzeko. Hocam be. Normal mi vursaydım arkadaşlar? Normal mi vursaydım? Rövaşta denedim. Ön direkte. Abi gerçekten muazzam bir gol olacaktı. Edin Dzeko tam iyi vuramadı ya. Ya biz güzel goller atacağız arkadaşlar. Dzeko ile gerçekten güzel goller atacağız. Hissediyorum. Hele böyle e, rövaşata vesaire goller gelecek arkadaşlar. Siz merak etmeyin. İlk sinyalleri verdik biz. Ramazan aradan bıraktı Gavranovic. Kayseri beraberlik golünü buldu abi. Bundan bahsediyorum işte. Adamlar ne zaman gelip ne zaman atacağı belli olmuyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Ramazan aradan Gavranovic'e bıraktı. Bizim defans o sıra izledi. Yalnız tam bir Fenerbahçe defansı. Gerçekten Real'deki Fenerbahçe defansının bundan hiçbir farkı yok arkadaşlar. Duruyor duruyor. Bir anda patlak veriyor ya. Arkaya çok top sarkıtıyorlar. Ara paslarını özellikle. Ne yazık ki oyunda da bunu gördük yani. İzlemledik arkadaşlar. Neyse. İkinci yarıya geçiyoruz abi. bir bir geçtik. Ee, devam ediyor. Bakalım ikinci yarıda umarım öne geçebiliriz.
Aman. Ahmet Yam aradan verdi. Gavranovic iki bir. Hocam herifler şov yapıyor ya. Yine Fener'e gelen Fener'e gelen yemin ediyorum Real Madrid kesiliyor ya arkadaşlar. iki bir oldu. İkinci yarının hemen başında bir gol daha yedik. Biraz da herhalde şu Kadıköy fobisi oyunda da devam ediyor arkadaşlar. Gerçekten Kadıköy'de Fener bir ekstra kötü oynuyor yani. Deplasmanda çok daha iyi. Ama Kadıköy'de bir sorunumuz var. Neyse verdik sola. Güzel. Rossi. Orta gelir mi? Orada bir faul var. elli altıncı dakika. Tehlikeli bir nokta diyebiliriz. Şuraya şöyle bir orta gelirse en azından. Direkt İsmail oynadı. İsmail güzel çekti. Felipe Anderson. Yani öldürdük yani topu şurada. Gerçekten arkadaşlar öldürdük. Crespo Edin Dzeko'ya. Dzeko bıraktı Batshuayi'ye. Tekrardan yanaşıyoruz. Biraz dinlenmemiz lazım şu şekilde. Haydi beyler. Güzel pas. Güzel pas. Bekliyorum aşağıda. Koşu bekliyorum. Sol kanada oynadım. Felipe Anderson, Crespo, Batshuayi'ye pası. Geçmedi. Atağımız devam edecek mi? Crespo indirebilir misin? Crespo indiremedi. Top dağıtımına geçeceğiz arkadaşlar neredeyse ya. Vallahi billahi yine top dağıtmaya başlayacağız yani, o olacak. Hadi hocam biraz orta sahaya yanaşın ya. Bak istemsiz yaklaşıyorum. Gerçekten istemsiz yaklaşıyorum. Batshuayi tekrar Batshuayi ile paslaştık. Batshuayi önümüze oynasan hiçbir şey yok Batshuayi. Dakika yetmiş iki. Ya bu maçtan da bir beraberlik koparsak güzel olacak yani. Galibiyet golü gelir mi bilmiyorum ama hiç yoktan bir beraberlik golü atsak ne yapalım arkadaşlar, bu maçta vereceğiz gibi görüntü o. Ya o şeyi kaçırmasaydık gerçekten rövaşatayı kaçırmasaydık çok farklı olacaktı. Farkı da iki, ikiye çıkarmış olacaktık ama bazen de olmayınca olmuyor. Haydi abi. Biraz daha biraz daha efektif ya bak. Bu hep ofansif orta sahamızın olmamasından kaynaklanıyor. Verdim aradan Rossi'ye. Rossi bize verdi. Tek pas. Çok güzel. Ah be Batshuayi'ye gelmedi ya. Felipe Anderson. Güzel oynadı ama gelmedi. Şimdi Batshuayi bırak. Çok kötü pas ya hocam. Hocam kötü pas. Biraz daha önce oynasan. Biraz daha önce oynasan. Ya istediğimiz anda atamıyor arkadaşlar oyuncular tabii ki. İn, çıkar mıyız topa? Çok güzel çıktık. Çok güzel çıktık. Verdik Rossi'ye. Ver abi Crespo aradan. Ah! Ah! Rakip defansta yemin ediyorum Ramos arkadaşlar. Bildiğiniz Ramos kesildi herif. Bak rakip takım Real Madrid kesildi. Rakip defansta Ramos kesildi abi. Gerçekten Ramos kesildiler. Orada topu nasıl kesti öyle ya? Gavranovic yaktın bizi Gavranovic. İki gol attı. Üst üste yani gerçekten hiç beklenmeyecek kayıplar derken son bir atak. Hocam oynat be. Oynat, oraya kadar durdurmuyorsun. Niye orada oynatmıyorsun?
Arkadaşlar Dzeko yine boş geçmedi. Yine yazdı ama yine fişimiz çekildi yani. Gerçekten bu videoya kötü başladık arkadaşlar. Gerçekten kötü başladık. Neyse önümüzdeki Başakşehir maçına geçeceğiz direkt. Yapacak bir şey yok. Şu anda ligde puan durumunda altın sıraya düşmüş bulunmaktayız. sekiz maçla on, on beş aynen. sekiz maçta on beş puandayız arkadaşlar. Başakşehir yedi puanda lige çok iyi başlayamamış. Direkt Başakşehir maçına geçiyoruz. Deplasmandayız. Deplasmanı severiz. Takımda hiçbir değişiklik yok hoca. Yine, yine, yine direkt aynı on bir ile çıkıyor arkadaşlar. Bakalım. Evet, maç öncesinde İstanbul'da Başakşehir taraftarları görüyorsunuz. Bunu bir derbi olarak e, düşünüyor oyun artık herhalde. İstanbul derbisi olarak. O yüzden maç öncesi animasyonu verdi. Taraftarları gördük dediğim gibi stadyumda Başakşehir taraftarlarını. Çimler sulanıyor. Oyuncular sahaya giriş yapıyorlar şimdi. Hocam burayı direkt geçiyorum. Ve Başakşehir maçı başladı. Haydi bakalım Fener. Haydi Fener. yedi puanlı adamlar. Yenmemiz lazım arkadaşlar. İyi başlangıç yapamamış Başakşehir lige. Bizim de bu maçta üç puanı koparmamız gerekiyor. Sonraki sıradaki maçta Avrupa maçı arkadaşlar. Direkt Avrupa maçına geçeceğiz. Aslında arkadaşlar bakın bunları hep kariyere başlarken unutuyorum ama hani kariyere başlamadan önce Fener'in dizilişini, taktiğini değiştirseymişim olurmuş yani. Şöyle dört üç üç ya da aynen e, ofansif orta sahalı bir dört üç üç dizilişiyle Fener'i e, taktiğini değiştirsem olurmuş. Ya keşke kariyerde yıl içerisinde takıma göre hocaların taktik diziliş, uf Altay çok iyi kurtardı. Değiştirme olayı olsa arkadaşlar. Çünkü bazen hani e, bazı oyuncular geliyor takıma ama o adamların oynayacağı alan yok yani. Belki Arda'yı göndermezdi eğer mesela ofansif orta saha pozisyonunu e, olsaydı dizilişte. Belki Arda'yı göndermez ve biraz biz de biraz daha rahatlardık. Ve tek forvet oynamak ister miydim? Açıkçası isterdim. Hani Batshuayi ile oynamayı seviyorum ama şu an yani ara ara on numara e, olarak oyunu bizim dağıtmamız gerekiyor. Dzeko. Dzeko ne zaman vücut koymaya bassak oyuncu hiç affetmeden, hiç düşünmeden direkt arkadaşlar rövaştaya yatıyor yani her halükarda şartta. İşte bunun da avantajlı ve dezavantajlı yanları oluyor. Bazı pozisyonları tabii ki kafayla vurmak daha etkili olacak. Mahmut verdi. Ceza sahası içinde Özcan. Yani Başakşehir'den de gol yedik ya, tebrik ediyorum arkadaşlar. Gerçekten takımımızı tebrik ediyorum. Başakşehir'den de maçın başında gol yedik. Bir anda ne oldu Fenerbahçe'ye ben anlayamadım yani. Hocam bir değişiklik, bir şey yapman lazım. Bir köklü bir değişikliğe ihtiyacımız var ya. Takım gerçekten yani şeye sardı yani. Şimdi ağzımı bozmak istemiyorum. Hani gerçekten bir sıkıntı var yani. Koş abi, koş at Crespo, bekleme, vur. Yaz. Ulan. Ulan Volkan. Volkan Babacan'ın kurtarış yapacağı tuttu arkadaşlar. Orta geldi. Dzeko! Yine Volkan dönen top. Bir ortada haç. Pas ver, bir şey yap.
Dönen top Dzeko vurdu. Defans arkadaşlar. Arkadaşlar yazamıyoruz. Yazamıyoruz. Gerçekten şanssızlık bizim yanımızda. İki tane net pozisyon. Volkan Babacan da kalesinde resmen devleşti yani gördünüz. Yapacak bir şey yok. İlk yarının son atağını izliyoruz. Başakşehir inşallah gol bulmazsa ilk yarı bitecek arkadaşlar. Hoca bitirdi ilk yarıyı. İkinci yarıya geçiyoruz. Bakalım. Özcan attı otuz beşinci dakikada. Bir anda gol buldu Başakşehir. Kaçırıyoruz abi, kaçırıyoruz. Haydi Dzeko ile bunun bir şeyini açmamız lazım arkadaşlar. Önünü açmamız lazım. Dzeko ile arka arkaya yazmamız gerekiyor. Haydi bakalım. Mahmut, Sayza, Saiz, Figueredo. Figueredo. Eyvahlar olsun. Başakşehir kaçırdı ikinci golü. Koş abim, koşuyu yap Ferdi. Artık kimsen İrfan'mış. Verdik. Batshuayi. Batshuayi. Vur oğlum, vur, yaz bunu. Ya çıldıracağım ya. Yemin ederim çıldıracağım. Ferdi kale boş oğlum, boş. Önünde kale. Nereye vuruyorsun Ferdi? Ben tam gol sevincine başlıyordum. İrfan'ı çıkardı, Felipe Anderson'ı aldı. Abi Felipe Anderson'ın İrfan'dan daha iyi bir oyuncu olduğu belli hocam. Niye sen hala İrfan'la başlıyorsun ki? Ben anlamıyorum abi. Bak Rossi, İrfan. Yani oyunda da bu takıntılar devam ediyor. Bu hocalarda olan takıntılar. Gerçekten anlam veremiyorum arkadaşlar. Şu an durum bir birdi ve ikinci golü kovalayacaktık. Ferdi'nin kaçırdığını gördünüz. Ah, Guerrero. Adamlar yazacaklar yani. Gerçekten yazacaklar. Haydi hocam. Ultra ofansife çekti. altmış beşinci dakika. Değişiklik falan da yaptı herhalde. Rakip de Adnan Januzaj'ı. Evet söyleyemedim. Adnan Januzaj'ı aldı oyunu. Onlar da R yapmıyorlar. Onlarda da geri vites yok. Hadi hocam hadi. Verdin, güzel verdin. Gördüm koşunu. Aradan bırakmak istedim Leonardo. Evet biraz ekstra oldu ama ekstrada ihtiyacımız var arkadaşlar. Akan oyunda şöyle pozisyon bulamıyoruz. Çok güzel indirdi Dzeko. Livaya aradan geçmiyor ya. Bizim oyuncular aradan salıyor. Rakip oyuncular stoperleri arkadaşlar taş gibi duruyor, yemin ederim. Taş gibi. Taş gibi duruyor. Bir fırsat gelse Dzeko'ya atacak, yazacak da işte kaleci devleşiyor şey olduğunda. Yani bir, hep bir şanssızlık şey. Hadi abi. Hadi. Gözünü seveyim hadi. Ver Livaya mısın nesin ver. Oynadık sağ kanada. Dzeko ile ceza sahasına girdim. Felipe Anderson. İsmail. Ver abi Ferdi. Ferdi. Dzeko. Dzeko. Hadi topu al, topu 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 al topu. Topu al. Topu al. Haydi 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 takım haydi. sekseninci dakika bunu çevirirsek çok güzel olacak. Haydi. Haydi hocam haydi. Dzeko yoruldu moruldu falan ama yani bir top kapmaya bakar. Bir top kapmaya bakar. Yüklenin abi. Yüklenin. Bak top çeviriyor Başakşehir. Guerrero.
Ya sekiz maçta on tane gol atmış arkadaşlar adam. Daha ne yapsın ya? Tüm takımın şeyini sırtlamış yani. Hocam hadi bir pres. Aldık topu. Aldık. Haydi Serdar seksen beş oldu abicim. Oyalanmayın yeter be. Ver aradan ya. Ver. Aa, sen atacağın topa tüküreyim Ferdi. Senin atacağın topa tüküreyim Ferdi. Oyna. Koş Gustavo. <laughs> Ben dokundukça daha kötü oluyor arkadaşlar. Ben pas istedikçe şey yaptıkça aceleyle daha kötü oluyor. Neyse aldık. Verdik. O da bana geri oynadı. Görüyorsunuz. Ya abi Başakşehir'i yenmemiz lazımdı ya. Gerçekten ligde kötü performans sergiliyordu Başakşehir. Yani şimdi Avrupa maçını merak ediyorum arkadaşlar. Normalde üç maç oynayıp bitirecektim videoyu ama umarım sıkılmıyorsunuzdur yani uzun olunca. E, video süresi uzun olunca izleyebiliyorsunuzdur umarım. Yani Avrupa maçında oynamam gerekiyor ben. Şimdi merak ediyorum Avrupa maçını. Yine şu anda kötü devam ediyoruz. Ne yazık ki kötü devam ediyoruz hocam. Timini simüle et, edelim. Gelişen özelliği var. Neredeyse seksen dört olacak ha Dzeko. Tabii yaşlandıkça biraz şey düşecek. Overall düşecek, orası ayrı. O Allah'ın emri artık da. Abi Avrupa'da bari Reigns'i yenelim lütfen diyorum. Bakın lütfen arkadaşlar. Deplasmandayız. Maç yap diyoruz. Formalara bakıyoruz. Tamam, formalar böyle dursun. Yani birebir aynı kadroyla çıktık yine. Hiçbir değişiklik, hiçbir rotasyon yok. Ama yapacak bir şey de yok. Geçiyoruz Avrupa maçına. İnanıyorum, güveniyorum. Evet, maç öncesi taraftarlar böyle stadyuma akın akın geliyorlar arkadaşlar. Fransızlar. Fransız takımlarını yenmeyi severiz bu arada, onu söyleyeyim. Bu maçı almamız lazım. Lig gruplardaki ikinci maç. Reims de ilk maçını yenmiş. Onlar da üç puan almışlar. Bu maçı alırsak çok rahatlayacağız çıkmak için ama biliyorsun son dönemde takım olarak pek iyi performans sergileyemiyoruz. Özellikle defans hattı olarak. İleri hat olarak çabalıyoruz, bir şeyler yapıyoruz da. Defans hattı bize ayak uyduramıyor arkadaşlar. Yani bakalım. doksan dakika başlıyor. Çok önemli bir maç. Gerçekten Fenerbahçe için çok önemli bir maç. Lütfen hocam lütfen. En kötü beraberlik. Hani beraberliğe bile tahammülümüz var ama kaybetmek istemiyoruz. Kesinlikle Reims grubun zor takımlarından bir tanesi. Rossi çok güzel oynadı Dzeko'ya. Dzeko çeker mi topu? Çekti. Evet, ben, ben ekstraya kaçtım. Tamam, benim hatam. Benim hatam, ben ekstraya kaçtım. Dönüp Rossi'ye verecektim. Olmadı arkadaşlar. Ama biz de bu kadar hata yapalım yani, değil mi yani sonuçta? Takımda herkesin bir hatası bir şey var. Biz de bu kadar hata yapalım. Yapacak bir şey yok. Abi çok tehlikeli pas. Ceza sahasında Altay. Hocam bakın. <laughs> Defans lütfen şu arkaya giden ara toplarına, uzun toplara bir dikkat edelim be abi artık be. Salmayalım şu oyuncular arkadaşlar. İki tane Serdar'la Atilla Salah'ı gerçekten kanı gibi kalıyorlar ya. Ha şu, çıkar topu şöyle. Zaten pas istemesek o kadar da çıkarmayacaklar arkadaşlar. Sağda Ferdi, Batshuayi'ye geçmedi pas.
Geçmedi. Yani biz bu hatayı yapmaya devam edersek çok gol yeriz arkadaşlar. Gerçekten iyi sarkıyor yani. Kim olursa olsun bizim defansın arkasına iyi sarkıyorlar. Bak Terrier. Abi ne yapıyorsunuz be? Ya gözünü seveyim, bir oyuncu böyle gelebilir mi arkadaşlar? Elini kolunu sallaya sallaya geliyor adam ya. Bu ne saçma bir şey ya. Hani ne oldu yani? Oyun ne oldu yani? Ne oldu? İlk altı yedi maç yani gayet güzel performans sergileyip oyun oynarken ne oldu yani? Bir de bir anda takıma ne yaptın yani sen? Ver abi aradan Rossi. Ver. Hadi bekliyorum. Gelin ha bak, kimse desteğe de gelmiyor. Tekrar Rossi ile oynadık. Batshuayi, Crespo. Verdim Rossi'ye. Batshuayi. Evet. Pas istemeyince ne yapacaklar diye merak da etmiyor değilim açıkçası. Batshuayi kaybetti topu. İsteyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bazen oyunun gidişatını bozuyoruz. Hani biz pas isteyince saçmalıyorlar falan ama hani biraz oyunu bizim yönlendirmemiz gerekiyor ne yazık ki. Sağ kanattan geliyorlar. Ceza sahası içinde dört tane oyuncu var. otuz beşinci dakika. Çok değişik bir pas. Guri. Evet, kaleci Altay'da kaldı. Oyunu açmaya çalışacak Altay. Yarı bitmeden. Haydi. Nasıl bir koşu yapabileceğimi düşünüyorum. Yani o kadar önümde o kadar şey bir alan var ki. Hani sav- rakip savunmalı bir alan var ki. Hani nereye koşsam biri tutuyor yani arkadaşlar ne yazık ki. Ne tarafa koşsam bir taraftan ele veriyoruz. O yüzden hani biz de <laughs> tek başımıza çabalıyoruz ileride. Mayer araya çok güzel pas verdi ve Altay yedi. Altay yedi. Altay yedi, iki sıfır oldu. iki sıfır oldu arkadaşlar. Bu maçta durum iki sıfır oldu. Gerçekten üzücü yani. Biraz performansta bir sarsılma mevcut. Performansta bir sarsılma mevcut. İkinci yarıya geçiyoruz. Reims sol kanattan geliyor. Terrier, Terrier çek topu, verdi pasını. Ceza sahası içinde tehlikeli paslaşmalar. Bekliyoruz hala defansımızın topu kesmesini. Altay'da kaldı. Altay oyunu açacak. elli üçüncü dakika. Kızmak, üzülmek istemiyorum ama ne yazık ki takım beni kızdırıyor arkadaşlar ya. Vallahi kızdırıyor. Daha iki video öncesine kadar taş gibi oynuyorduk ya. Ne oldu ben anlamadım. Gerçekten ne olduğunu çözemedim arkadaşlar. Haydi Dzeko. Çektik topu. Orta açma girişimi korner. Neyse kornerden falan hiç yoktan bir tane atarız diye düşünüyorum en azından. Şöyle kafa. Çok kötü abi. Gerçekten çok kötü açıyorsun ya. Sanki. Açamıyorsun hatta yani. Felipe Anderson. Offside. Kötü yerdeydik. Vurdu. Kaleciden sekti, offside oldu arkadaşlar.
Çok güzel. Batshuayi. Solda takım arkadaşın var Batshuayi. Ben de geldim. Burada vurmaya da bilirdin. Beni de bekleyebilirdim Batshuayi. Batshuayi vurmayı tercih etti. Bir kontratak gelmişti bizden. Şimdi Dzeko'yla ön direğe çık vurmaya çalışıyoruz. Yok artık, bu out değil değil mi? Evet değil. Hadi hocam. Hadi. Abi acaba bunun bir olayı falan var mıdır ki arkadaşlar ya? Yani gerçekten bu kadar zayıf açmasının sebebi nedir ya bu oyuncunun? Birazcık daha orta sahaya doğru açsan, ya orta, sahanın ortasına doğru açsan abi ne var? Gerçekten anlamıyorum. yetmiş sekizinci dakika. Reims hata. Adam topuyla verdi. Altay çıkardı. sekseninci dakika. Oyundan mı çıktık? Bizi oyundan aldı hoca. Maçın geri kalanını simüle et. Yapacak bir şey yok. Evet. Kim giren giren arkadaş attı herhalde gol. Evet. Livaya girmiş. Yo. King girmiş. Joshua King girmiş. Mu- muhtemelen Batshuayi de çıkarttı arkadaşlar. Ve durum iki bir oldu. En azından bir farkla kapatmışız. Hiç yoktan. Dostlar böyle biraz sinirli bir video oldu. Ee, biraz kızdığım bir video oldu ama yapacak bir şey yok yani. Takımımız e, bu sefer kötü performans sergiledi. Umarım bir sonraki videoda daha iyi performans sergileriz. Ve şunu da hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. İzlenme sayıları biraz düşük kariyerin. Bu şekilde giderse muhtemelen çekmeyi bırakacağım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. O yüzden hani eşe dosta tanıdığınıza önerirseniz, kariyeri seviyorsanız, kariyeri istiyorsanız ee, daha iyi olur. Çünkü ben de hani izlenmeyen bir seri için çok vakit kaybetmek istemiyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.